Hepinize merhaba. Sen de Kazan kanalına hoş geldiniz. Bugün de farklı bir para kazandıran uygulamadan bahsedeceğim. Bugünkü uygulamamızın ismi postbee. Belki daha önceden bilenler ve kullananlar vardır. Çünkü kullanıcı sayısı yüksek diğer tanıttığım uygulamalara göre. Uygulamaya giriş yapmadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de bundan sonra kanalımda her cuma saat 18.00 yani saat 6'da haftada bir defa olmak üzere video gelecek. Her cuma saat 6'da kanalımı takipte kalın. Şimdi uygulamamıza giriş yapabiliriz. Uygulamanın mantığı çok basit. Instagram hesabınızın takipçisi kaç olursa olsun bir fotoğraf paylaşıyorsunuz. Yani burada belirtmiş olan kampanyalardan bir tanesini seçiyorsunuz. Ancak şu an benim hiç kampanyam yok. Kampanyayı seçtikten sonra kampanyayı tanıtmak amaçlı Instagram hesabınızda paylaşıyorsunuz. Yani takipçi sayınıza da bakmıyor. Ücreti de takipçi sayınıza göre değişmiyor. Takipçiyle hiçbir alakası yok. Instagram'dan basit bir şekilde para kazandıran bir uygulama. Şimdi normalde gördüğünüz gibi kampanyalar kısmı, yani burası kampanyalarla dolu olması gerekiyordu. Ancak ben daha uygulamayı yeni indirdiğim için herhangi bir kampanya gelmedi. Ben de bu uygulamayı tanıtmam gerekiyordu. O yüzden şu an kampanya yok. Neden benim için kampanya bulunmuyor dediğimde de buradan sorular gördüğünüz gibi en çok sıkça sorulan sorular kısmından burası açılmış oluyor. Ve burada kolay bir şekilde sorularınıza cevap buluyorsunuz. Ayrıntılı da her biri için ayrı ayrı uğraşılmış. Bu şekilde. Bir de size bir taktik vereceğim. Yukarıdaki solda üstte 3 çizgiye dokunduğunuzda burada profilim kısmı var. Şimdi ben o profilime tıklayacağım. Ancak profilime tıkladığımda numaram gözükeceği için profilime tıkladıktan sonra orada seçenekler çıkıyor. Ben onlardan hemen bir tanesine tıklayacağım. Videoyu durdurmak zorundayım. Profilime tıkladım. Yanında da etiketlerim ve şifrem kısmı geldi. Gördüğünüz gibi orta kısımda. Oradan etiketlerim kısmına geliyoruz. Eğer profilime tıklasaydım numaram gözükecekti. Bu yüzden orayı size gösteremedim. Etiketlerime geldikten sonra burada etiketlerimi düzenle diyelim. Bakın burada göstermiş olduğu bütün etiketleri de buradan böyle iptal edebiliyorsunuz, aktif edebiliyorsunuz. Hepsini aktif ettim ki ne kadar çok etiket aktif olursa o kadar çok kampanya gelebiliyor. Mesela bir anneyi aktif ettiyseniz, çocuğu aktif ettiyseniz çocuk bezi reklamları gelebilir. Farklı reklamlar gelebilir.
Eğer kendi hesabınızda paylaşmak istemezseniz de bu kampanyaları, bu reklamları fake bir hesap açıp 10-15 takipçi olsun yeter zaten. Onu sisteme kayıt edebilirsiniz. Peki şimdi sisteme nasıl kayıt edeceğiz? Size bunu göstereceğim. Sisteme kayıt olurken sizden adınızı, soyadınızı, bir telefon numarasını, yani kendi telefon numaranızı giriyorsunuz. Bir de şifre istiyor. Şimdi size şunu göstereceğim. Ben Sen de Kazan, yani Sen de Kazan YT kendi Instagram hesabımı kaydettim oraya. Siz de Instagram hesabıma takip edebilirsiniz, Instagram hesabımı. Oradan da ayrıntılı bir biçimde videoları, hangi uygulamaları tanıttığımı ve tanıttığımda güncel olarak oraya yüklüyorum bu uygulamayı tanıttım diye. Oradan haberdar olabilirsiniz. Şimdi nasıl olacağını göstereceğim size. Instagram hesabınız oraya girdikten sonra sizden bir kodu son gönderinizin açıklama kısmına girmenizi istiyor. Benden şu kodu istedi. Aşağıda gördüğünüz gibi açıklama kısmının en altında hashtag 766468 yazıyor. Uygulamanın içerisinde o kod yazıyordu. Kopyaladım onu. Açıklama kısmının en altına da yapıştırdım. Eğer isterseniz de bunu şu anda hiçbir sıkıntı olmadan düzenle kısmından bu kodu silebilirim. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Sadece hesabınızı bu hesap sizin mi değil mi diye doğrulamak amaçlı bu kodu bize buraya girdiriyor. Geri çıkabiliyorsunuz yani. Ve bir de size şunu göstereceğim. Burada kampanyalar olsaydı, yani birkaç gün sonra olacak olan kampanyalar nasıl gözükecekti? O da bu şekilde markaların kampanyalarına katılarak paylaşım yap demiş. Gördüğünüz gibi kampanya detayı yazıyor. Postbee'yi duyur kazan. Postbee 2018 yılında çıktığı için 2018'in 31 Ağustos'ta böyle bir kampanyadan paylaşmışlar. Kampanya paylaşmışlar ve değeri de 10 TL. Sadece Postbee uygulamasını duyurmak 10 TL ise diğer kampanyalarda oldukça yüksek olacaktır. Peki nasıl ödeme talebinde bulunuyoruz? Aşağıda gördüğünüz gibi ödeme, yani orta kısımda ödeme ayarlarım diye bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ödeme talep et var en aşağıda. Buraya tıkladığımda bakiyeniz en az 25 TL olduğunda ödeme alabilirsiniz diyor. Yani 25 TL'ye ulaşmam gerekiyor. Şu an benim 0 TL bakiyem var. Bunu da göstermiş olalım. Nereden olacağını bilemezseniz diye. Bir de hediyelerim kısmı var. Burada da hediyelerim kısmında kampanya katılım sonucunda kazandığınız hediyeler aşağıda listelenmektedir yazmış. Yani kampanyaya katıldığınızda işlemleri uyguladığınızda size verilen para miktarını aşağıda gösteriyor, para miktarlarını. İşlem geçmişinde ise daha önceden para talebinde bulunduysanız aşağıda listeliyor onlar da.
Evet, peki bu nasıl ödeme talebi ediyoruz? Yani 25 TL'ye ulaştığımızda ise nereden ödeme alabiliyoruz diye burayı göstereyim şimdi size. Mali bilgilerim kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra banka hesap sahibinin adı soyadı, TC'si, ev adresi, ilçe, şehir ve banka adıyla IBAN isteniyor. Banka adı Albaraka, Akbank, Alternatif Bank, Aktif Yatırım Bankası, Anadolu Bank gibi Deniz, Fiba Banka, Finans, ING, yani çoğu banka var diyebilirim. Gördüğünüz gibi banka kullanan bir kişi için de mutlaka bunlardan bir tanesi vardır. Yani gerçekten işe yarar bir uygulama olduğunu düşündüm ben. Mesela buradan Albaraka Türk işaretleyelim. Şu şekilde işaretledikten sonra IBAN'ınızı, şehrinizi, ilçenizi, adresinizi, TC'nizi, adı soyadınızı yazıyorsunuz. Güncelle diyorsunuz. 25 TL bakiyeye ulaştıktan sonra da ödeme talebi kısmından anında banka hesabınıza birkaç gün içerisinde yatıyor. Zaten çekim talebinde bulunup da banka hesabına gelmiş tanıdıklarım da var. Bu yüzden bu videoyu çektim ve sizlere de ödeme talebini yani ben kendim yapmadım ödeme talebini, ancak bir arkadaşım yanımda kendisi yaptı. Bu yüzden sizlere bu videoyu çekiyorum zaten. Çünkü kendim bizzat ödeme talebini görmediğim videoları, uygulamaları sizinle video olarak paylaşmıyorum. Şu ana kadar bütün yani şunun için bunun açıklamasını yapıyorum. Videoların altına yorumlar çok bu şekilde yorum alıyorum. Ödeme kanıtı var mı? Ödeme aldınız mı? Gerçekten uygulama ödeme veriyor mu? Eğer dediğiniz gibi olsaydı uygulama çok fazla para kazandırırdı. Gibi yorumlar alıyorum. Yani benim bu kanalda paylaştığım bütün videolarda gerçekten denediğim, test ettiğim ya da ödemeyi alan kişilerin yanında bulunduğum, o da zaten ilk uygulamam buydu. Arkadaşımla birlikte ödeme talep edip aldık. O da bir ay içerisinde falan ulaştı 25 TL'ye. Bu şekildeydi. Yani anlayacağınız benim şu ana kadar kanalımda attığım bütün videoların ödemelerini ben aldıktan sonra sizlerle tanıtımını paylaşıyorum. Bu konuya bir açıklık getirelim. Tekrardan da hatırlatıyorum. Her cuma saat 18.00'da yani 6'da kanalıma bekliyorum. Her cuma saat 6'da yeni video var.
Uygulama bu kadardı. Videom bu kadardı. Eğer kafanızdaki bazı sorulara açıklık getiremediysem neden benim için kampanya bulunmuyor kısmından da dediğim gibi sorular var. Buradan da bakabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yapamadığınız yerleri de yorumlara yazabilirsiniz. Ancak gerçekten ödeme veriyor mu haricinde. Hoşça kalın.